Bir kedi falan işedi herhalde üstüne.
Ama içine nasıl
Arkadaşlar, bunu çok paylaşmam gerektiğini <laughs> düşünüyorum. Ama paylaşılması gerekiyor mu bilmiyorum böyle bir şeyin. Bence paylaşılmamalı ama çok üstü kapalı bir şekilde söyleyeceğim. Sindirim problemleriniz varsa kiraz sapı çayı böyle dönemsel olarak çok sevdiğim arkadaşlarım ve influencer değil ama mesela şu an Alix Earle influencer ama hani böyle çok influencer gibi değil bir yandan da. Mesela Alix Earle'e şu an taktım. Karakteri çok hoşuma gidiyor. Cemre'yi çok beğeniyorum hep. Cemre benim çok yakın arkadaşım ve Nilüfer'i de çok beğeniyorum hep. Ve Nilüfer bayağı önce arkadaşlar, 1,5 yıl önce falan, bir yıl önce falan Stanley Ice Tumbler almış kendine. Merhaba arkadaşlar. Dün burada video çektim ve çok hoşuma gitti. O yüzden şimdi burada bir de hazırlanma videosu çekeceğim. Olması çok zor. Burası çok dağınık. Evet. Bunu atabileceğim hiç. Ama zaten siz lavaboya görmüyor. Ha bakın. Böyle gözüküyor saçım. Şurası biraz potlu. Ama o kadar da olsun artık diye düşünüyorum. Şimdi arkadaşlar Elif'in bana hediye ettiği bir başka cilt bakım ürünü olan Kiehl's Ultra Facial Cream'i kullanıyorum. Normal diye düşünüyorum. Bayağıdır böyle kontür yapmıyorum bu arada. Evet. O yüzden yapacağım bugün. Artık herkes makyaj yapabiliyormuş gibi hissediyorum. Bu bence kadınlar için ne kadar özgür bırakıcı bir şey. Hani hepimiz artık bunu yapabiliyoruz ve böyle sadece belli insanların yapabildiği ya da böyle gerçekten erişilebilir bir şey haline geldi ve hani ister Armani Beauty kullan, ister Beaulis kullan. Hani hepimiz kendimizi iyi hissedebiliyoruz gibi hissediyorum. Çünkü eskiden makyaj böyle hani bilersen biliyordun, bir annen, bir akraban sana öğrettiyse biliyordun. Ben hani YouTube kaç 15 yaşında ben makyaj yapmaya çok merak saldım. Ve iznim de yoktu zaten 15'e kadar. Yani yapmaya başladığımda o YouTube'daki bereket beni çok mutlu etmişti. Çünkü hani benim annem makyaj yapmayan biriydi ve makyaj yapmayı da bana öğretmenin peşinde değildi. Random konulardan konulara Yani bu ünlü, yani bu camiadaki en büyük kaygım kimse benim dediğim şeylerden ya entertain olmuyorsa diye düşünüyorum bazen. Yani çünkü hepimizin mevzuları farklı. Çünkü ben bazen çok eğlenceli olamayabiliyorum. Hani daha çok böyle makyajdan konuyu kadınlar için ne kadar iyi bir özgürlük finala getirebiliyorum bazen. Ama güzel boş da yaparım ama işte buraya çekip de şu anda yani boş yapıyorum ama nispeten. Evet, şimdi bu korkunç burun kontürü kaldı. Ama yani bu yalan oldu. Yani bunun güzel olma ihtimali yok bence. Bu şekilde. Abi tripodla bir şey çekmek okey değil ya.
Niye?
Ne bileyim. Tüm şeyini alıyor yani, havasını alıyor.
Tamam. 3 tane İzmir, bir tane çeyrek kokoreç.
Az baharatlı olursa. Abi İzmir az baharatlı oluyor değil mi direkt? Sizde de tamam, süper. Ben bugünkü performansıma 10 veriyorum abi. Herkes aşırı sempatik davrandım ama Çiğ roka nasıl sarıyor abi? Roka sarıyor mu? Evet arkadaşlar.
Kamera çantada değil mi?
Cem Görseval burada sonunda geleyim bırak. Merhaba. Dune 2'yi izledik. Şu anda çıkış yapıyoruz. Allah'tan biri de 3 gün önce izlemiştik. Yoksa asla hiçbir şey ifade etmeyecekti bizim için. Bence 2-3 yıl önce izlediyseniz... Ne zaman çıkmıştı Dune? İlk Dune?
2021.
Aynen, hani 2 yıl önce falan izlediyseniz mutlaka ikinci filme gitmeden bir daha izleyin.
3 sene oldu.
Çünkü direkt hani birinci filmin bittiği dakikadan sonra anlatmaya başlıyor yani. Arada time jump ya da falan bir şey yok. O yüzden
Bir de bir şey diyeceğim, biz ilk 5 dakikasını kaçırdık. Ben ilk girdiğimde bunlara assassination düzenleniyordu. Oğullara. Sen tuvaletteyken bir kapıdan baktım doğru salon mu diye.
ya işte zaten ne ama çok da önemli bir sahne değildi bence.
Böyle uçuyorlardı. Oğullara doğru gidiyorlar.
Benim honest yorumlarımı söylüyorum.
Öyle oldu.
Kitapları okumadım ama kitaplar kesin çok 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 daha iyidir diye düşünüyorum.
Bana bir tane çocuk tuvalette söyledi. Yani kulak misafiri oldum.
Aha.
Birinci kitabı okudum falan. İlk ben sadece ama manyak işte kitap çok daha iyi bence falan.
Tabii ki bence de öyledir ve şöyle düşünüyorum. Eğer prodüksiyon bu kadar büyük olmasaydı ve yönetmen bu kadar iyi olmasaydı hikayede inanılmaz anlam boşlukları var.
Boşluklar var.
Bazı şeylerin hiçbir anlamı yok yaşanan. Mesela nasıl?
Ama bunları diş attırmam dedim. Kirleri var. Derin. Ben de Nescafe. Zararlı Nescafe.
Bana da yap be.
Yapmıyorum sana çay koydum.
Nescafe de içelim.
Sonra içelim.
Arkadaşlar bu tişörtle başka bir tişört arasında kaldım. Şimdi abi kollarım. Onu göstereceğim. Umarım okuyabiliyorsunuzdur. Ah. Şu an bu giydiğimden hiç memnun değilim. Böyle über sıkıcı bir şey giyebilirim ama üstüme hırka giyeceğim. Hava çok soğuk. Hala hanım kız kombinleri devam gibi. Abi altımda termal içlik var ve bedensel olarak bu beni daha da mutsuz etti ama kilo aldığım <laughs> eminim zayıf gözüktüğüme. Mesela Deniz'in dedesi bana geçen gün zayıf dedi ve ağlayacaktım mutluluktan. Bu ne abi ya? Hating this outfit. Merhaba arkadaşlar. Bunu da vloga eklemeyi düşünüyorum. Bir sürü hazırlanma şeyi ekledim bu vloga. Ama belki eklerim bunu da. Şimdi sürdüğüm size şey göstereceğim. Kapatıcımı almayı unuttum. O yüzden çantama şöyle bir şey koymuşum. Şimdi göstereceğim ne koyduğumu. Mesela şöyle bir şey fark ettim. Video açmadan önce kendi kendime konuştuğumu fark ettim. O yüzden neden podcast yaptığımı tahmin edersiniz. Hazırlanırken kendi kendime anlatıyorum böyle. İşte şunu kullanacağım, bunu kullanacağım falan. Biolis'in bu fondöteni bu sanırım. Ama böyle şey gibi, formu su gibi yani ama böyle bir kapatıcılıktaki bir su gibi düşünün. Mesela Şöyle. Neden buralarıma sürüyorum?
Ya bu Yemekteyiz programının da bu kadar sevilmesi.
Abi genç insanlar.
Banyoya gidersen kameraya bak. Kameraya
Gel baba, kameraya çık sen de gel.
Ne kamerası?
Gel baba.
Makyaj kamerası mı?
Ben artık YouTuber'ım, gel.
Nasıl koyuyor musunuz makyaj videoları?
Yani bunların hepsini birleştirip koyuyorum.
Ben de YouTuber'ın babasıyım.
Aynen öyle.
Gördüğünüz gibi benim daha çok makyaja ihtiyacım var ama yapmıyor kızım.
Baba öyle deme ya.
Çünkü neden? Makyaj malzemeleri pahalıymış efendim.
Hayır, bu çok ucuz. Şu anda sürdüğüm ürünün fiyatı 40 liraydı yanlış hatırlamıyorsam aldığımda. Biraz eski bir ürün tahmin edersiniz ki.
Arkada oturmayı seviyorum ben.
Ünlüsün yani.
Hayır, ben de ünlüyüm de abi, ben ne alaka?
Bak yani. Oha.
Benim ilişki hayatım bu kadar konuşulan bir şey mi? Kanka şimdi şöyle yapayım de futbol ve basketbol yorumları izleyerek hazırlandığını zannetmiş. Dedim ki canım dedim, Netflix'te dedim Explained var.
Ya çok iyi ya.
Oradan beğendiğin bir konu seç. Arabada giderken onu dinle, düşün dinlediğin şeyin üzerinde dedim.
Arkadaşlar sarhoş. Arkadaşlar telefon bağımlılığımın zor günlerinden biri daha. Telefonumu bırakıp kitap okuyacağım. Bu videoyu da telefonumu bıraktığıma dair bir kanıt olması açısından. Kitap elimde. Merhaba arkadaşlar. <laughs> Bahar izlemeye başladım herkes izlediği için. İzlemediğim tek Türk dizisiydi. Onu da izliyorum artık ve bir yandan da ödev yapıyorum. Evde yalnız olduğum nadir günlerden biri. Başta biraz üzüldüm. Ama aynı zamanda da yalnız başıma vakit geçirmeyi çok özlemişim. Çok iyi vakit geçiriyorum. Bahar'daki Paris bölümüyüm şu an. Günaydın arkadaşlar. Şu an uyandım. Aslında şu an uyanmadım. Tuvalete gittim.
Dün nedense çok geç yattım. Keşke biraz daha uyuyabilseydim diye düşündüm ama okeyim yani. Genelde en sevdiğim şey bu. Ben bir güzel gözlük temizleme mendili. İyi hissediyorum. Biraz o şeker düşmesi vardı. O yok. Mevsim Yenice'nin Bilinmeyen Sular öykü kitabını okuyorum tuvalette. Belki bu çok ciddi bir detay olabilir ama sabahları telefona bakma kuralımdan, bakma alışkanlığımdan vazgeçmeye çalıştığım için zaten hani eskiden de okuduğum şeyler oluyordu ama direkt yani oturuyorum ve bir öykü bitiriyorum. Bu kitap bittikten sonra başka bir öykü kitabına geçeceğim. Çünkü yani neden olmasın ki? Hatta şuna hava biraz ısındığı için artık soğuk kahve içebilirim. Şimdi bunu yapacağım. Mesela biriyle yaşamanın en kötü tarafı bence sabah konuşmak zorunda olmak bazen. Ve biz böyle Deniz'de bunu yaşıyoruz bayağı. Çünkü böyle şey alıyorsun bazen sabahları insan dilini kaybetmek istiyor ya, böyle konuşmak istemiyor. Ama sonra da mesela oturup bu vlogu açıyorum. Biri olmayınca da konuşacak yani. Çok samimi itiraf olmadı sanırım. O yüzden yani konuşabiliyorum. Ama işte zor oluyor. Marketten alınan buz kullanıyorum. Çünkü buzluk teknolojim yok çok fazla. Yulaf oldu. Yulafı nasıl pişiriyorsun diyenler için demeyeceksiniz biliyorum ama yulafı nasıl pişirdiğimi kimse sormayacak ama eğer yulaf koyup üzerine süt koyup 2 dakika mikrodalgada pişirirseniz direkt yulaf oluyor. Şöyle göstereyim. Oldu yulaf. Evet. Bunlar kahve kapsüllerimiz. Barista almış annem. O yüzden bunu deneyeceğim.
Gerçi bunu içmişimdir kesin daha önce ama göstereyim. Burası çok dağınık olduğu için birazcık göstermekten çekiniyorum ama şöyle yapacak olursam şuraya koyayım. Yulafımın içine koyduğum şeyleri söylüyorum. Bal koyuyorum. Oh. Bal koyuyorum. Çünkü tatlı olmasını seviyorum yulafımın. Sonra Hindistan cevizi koyuyorum. İşte Hindistan cevizi parçacıkları, Hindistan cevizi tozu. Çünkü hani böyle hem abartı olmayan, mesela tarçınla yemeği seven insanlar var ama bence tarçın benim için sabah çok yüksek bir tat. O yüzden bunu bu kadar düşünmüyorum bu arada. Ekim bana Hindistan cevizi şeyi koyuyorum dedi. Ben de koymaya başladım. Sonra da alıştım ve sevdim ve tarçına çok alışamadım. Bu benim yulafım. Ve bunu yememin tek sebebi aç olmamak. Çünkü bir şekilde insanın afyonunun patlaması gerekiyor. Okula gitmeden önce hani böyle şey olur ya. Bir şey yemek zorunda olduğunuzu bilirsiniz ve yemeyince çok pişman olursunuz ama hiçbir şey yemek istemiyorsunuzdur yemeği bu. Ve hep umudum şu ki bunu yedikten sonra biraz daha acıkıp dolapta donmuş simit var, onu yapmak ve böyle daha şey bir kahvaltı etmek.
Tanıma gibi. Köklerini tanıma ya da köklerini anlama.
Şuna bak.
Denize şey alalım mı? Elidor belirgin bu kadar belki Deniz'in saçını şey yapabilir.
Evet. Güzel bir taktik.
Benimkinden bak direkt bu.
Senin fısfısı da kullanıyoruz biz bu arada.
Bak o fıs fıs bir sike yaramıyor ya. Hiçbir sike yaramıyor.
Ama kullanıyoruz hala. Ben kullanıyorum bu arada.
Elidor belirgin bu kadar.
Just to talk my name. Kim possible.
Ve Elidor en ucuz marka. Ama ona rağmen şey.
Buyurun. Call me, beat me if you wanna reach me.
Alp.
Aa bakıyor ya.
Bak Alp. Alp.
Pas pas. Pas pas.
Çıkıyorsun kanka. Bu bir video kanka. Videoya başlamışım şimdi. Evet.
Ben... Bu evde çok fazla tablo var.
Abi bu kadar 80 bin lira depozito alacaksanız bu kadar tablo koymamalısınız.
Tamam.
Tamam, şimdi fotoğrafa geçiyorum.
Arkadaşlar bugün 2 Nisan. Ve doğum günü ayımın vloguna başlıyorum.